Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte okula gizlice gireceğiz. Müdürün de haberi yok, hiç kimsenin haberi yok. Sadece benim ve kameraman beyin haberi var. Kameraman bey, bir ses ver lütfen.
Merhaba arkadaşlar.
Bu kadar mı?
Evet, bu kadar.
Tamam, bu kadarmış. Şimdi buradan çıkacağız. Okul kapandı arkadaşlar. Okul kapandığı için kapıdan giremiyoruz zaten, parkur challenge yapacağımız için şimdi söylüyorum değil mi? Parkur challenge yapacağımız için okulun içinde parkur challenge yapacağız. Hem gizli hem de parkur çılgınca bir içerik olacağız. İlk başta buradan çıkacağız. Ondan sonra ondan sonra e, şeyin üstüne çıkacağız.
Kantin.
Kulübenin üstüne çıkacağız. Kantinin üstüne çıkacağız. Bir sürü yere gezeceğiz arkadaşlar. Aş Ormana da gireceğiz, <laughs> evet.
Ormana da gireceğiz.
Yani bir like'ınızı esirgemeyin diyorum. Ve evet, şu anda çıkıyoruz arkadaşlar. Burada Azer Bülbül var. Azer Bülbül var. Sus lan diye bize. Evet, kameraman çıksın diye. İlk başta telefonu ben alacağım. Kameraman bey. Arkadaşlar şimdi içeri girdik. Ama buradan giriş yoktu. Ee, biz onu unuttuk. Şimdi çıkacağız tekrardan. En azından parkurun bir yanı yani. Şimdi çıkacağız tekrardan aynı yerden. Şuradan. Ondan sonra şuradan çıkacağız. Ondan sonra kantinin üstüne çıkacağız. Ondan sonra da ineceğiz. İnişini çekeceğiz. Ondan sonra da şuradaki kulübenin üstü var. Onu çekeceğiz arkadaşlar. Yani yine like'ınızı esirgemeyin diyoruz ve başlıyoruz hadi. Hadi bakalım. Bismillah. Allah aşkına Rüzgar. Arkadaşlar şu anda buradan çıkacağız. Bismillah. Çıktık. Sen telefonu bana ver kameraman bey.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar, şimdi şuradan çıkacağız. Allah çok korktum. Ay korkmuyorum ben. Bu işlerde profesyonelim de.
Heyecanlısın.
Heyecanlıyım. İlk defa video çekiyorum oğlum. Şimdi şuradan kantine sen de geleceksin değil mi?
Aynen.
Telefonu sen verirsin değil mi?
Aynen.
Verirsin verirsin tamam. Anladım. Var ya, acayip zor arkadaşlar. Yani ilk deneyenler için zor aslında. Sen bana verme. Durdurdun mu? Tamam, durdurma zaten, gerek yok. Kameraman bey gözüküyor musunuz? Kameraman bey. Kameraman bey. Şuradan geçeceğiz. Şimdi ilk deneyenler için ilk zor kısım burası olacak. Şuraya, şuraya falan birazcık zorlu kısım bu olacak. İlk deneyenler için. Bismillah. Ayağım takıldı var ya. Şuraya düşersek bir de taşlara kafamız denk gelirse beyin kanaması geçiririz lan.
Ya oğlum. Heh, tamam.
Uuu.
<laughs> Ya dur. Arkadaşlar az önce ayağıma şu kadarcık boyutta bir kramp girmiş. Onu çıkarttım. Var ya. Şurada düştüm. Ayağım, ayağıma yine bir şeyler girmiş olabilir. Şimdi buralardan dikkatli bir şekilde gideceğiz. Evet. Evet arkadaşlar şu anda kameraman Bey de çıktı. Ve şu anda ağacın üstüne çıktık. Yerleri bir göster. Bak ben şurada. Bak burada salyangoz var. Bakın salyangoz var. Gelme.
Arkadaşlar görüyorsunuz salyangoz.
Evet burada ne yapacağız? Şimdi bence iniş inelim.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Ondan sonra ya çekeriz önce. Tamam mı?
Evet. Arkadaşlar.
üç, iki, bir.
Tamam başla.
Arkadaşlar şimdi şuradaki ormana gireceğiz fakat telefonun düşme riski olduğu için e, oraya oraya geç oraya geçeceğiz fakat keseriz orayı. Ama oraya geçeceğiz yani. Şimdi o zaman geçelim. Öyle başla çünkü şey telefon düşebilir değil mi?
Aynen.
Tamam. Arkadaşlar geçtik şuradan. <laughs> Çekemedik onu. Kestik orayı. Arkadaşlar şimdi ormanı gezelim mi?
Aynen.
Arkaya <laughs>
Evet, Ensar Sağlam'a lütfen abone olalım. elli bin ulaşsın artık. elli bine ulaşalım.
Evet.
kesinlikle zorla dedirtmedim.
Var.
Kuş ölüsü mü?
Burayı sansürle bence.
Şey kuş ölüsünü gördüler mi?
Evet.
Görecekler tabii.
Sansürleriz arkadaşlar burayı.
Arkadaşlar hep bir şeyler var.
Arkadaşlar burada akrep makrep olabilir yani. Bayağı bir...
Bunlar bir kere görmüş.
Evet arkadaşlar Ramazan diye bir arkadaşımız var bizim. Görmüştü arkadaşlar. Burada yılan da var arkadaşlar.
Evet var.
Şurada da okul var. Bayağı tenha.
Zaten sinek her yerde var.
Bayağı tenha bir yer.
Kamerada gözükmüyordur ama.
Arkadaşlar bayağı bir kenemene var yani burada.
Evet. Hatta bir kere biz erik topluyorduk burada. Burada erik ağacı var. Ke arkadaşımın sırtına kene konmuştu.
Evet. Kene, kene nasıl tanıyorsa.
Evet böyle. Harbiden.
Yapışmıştır oğlum, nasıl olsun? Değil mi Ensar?
Kene yapışmış evet.
Topu atıyorum ben.
Evet arkadaşlar şimdi anaokuluna geldik.
Evet. Bu arada bu anaokuluna da
Arkadaşlar Emir'in milyon... Arkadaşlar kamera arkasındaki Emir'in milyon dolarlık topuna atışı ve para gözlüğü.
Burada e, ensesi tam şaplatmalık gözüküyor. <laughs> Emir çıkıyor arkadaşlar.
Ceza
Arkadaşlar ben şimdi kameraman olma, olduğum için buraya geçip buraya çıkıp e, keseriz.
Gel bana.
Yani Emir'e verdim.
Ben seni çek.
üç, iki, bir.
Tam başla.
Arkadaşlar şu anda anaokuluna girdik. Şu anda <laughs>
Buyurun efendim.
<laughs>
İlkokuluyla anaokulu birleşik. Burada parklar falan.
Buradan kapı açılacak mı deneyeyim mi?
Hayır ya, deneme.
Deneyek kanka deneyek.
Oğlum deneme.
Lan oğlum kapı açıksa tabii burası da açıktır.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim gizli yolum var ama e, Ensar gelmiyor. Bak şuradan dolaşacaksın ya Ensar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuraya girek mi?
Hayır ya.
Yok kanka telefon kilitlidir.
Arkadaşlar girmiyoruz.
Senden pahalı.
Buradan girdiniz değil mi?
Evet. Ben şuradan girecektim de. Açsana bir kapıyı.
Kapı açıktı zaten içeride.
Eee hiç uğraşmayalım ya.
Aa, kapı açık.
Hadi hadi bitiş yapalım.
Hayır.
<laughs> Kamera arkası Emir'i de alalım lütfen. Kamera... <laughs> Ya ses olalım. İyi izle.
Al.
İyi izle.
Nasıl gördün mü?
Pası.
Çok iyi attın gerçekten Ensar.
Şimdi şuraya çıkacağız hadi.
Şimdi e, Alican sen.
Evet arkadaşlar şu anda şurada bir tane çatı var. Oraya çıkacağız.
Ben buradan çıkmayacağım. Ben biraz daha macera yapacağım. Ya bir yürü git ya.
Evet bak.
Arkadaşlar şu arkadaki arkadaki
Aa dur dur buradan çıkabilirim evet. Arkadaşlar gidiyorum şu anda.
Ali ver. Ali ver.
Evet arkadaşlar çatıya da çıktık kulübenin üstüne. Daha ne yapalım lan, daha nereye gidelim?
Şöyle bir tur daha atarız.
Harbiden ya. Şu şu şuraya gezeriz.
Bir turluk daha var kardeşim.
Şuraya gezeriz.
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 Ama ilk önce benim topu almam lazım.
<laughs> Evet. O zaman hadi. Evet arkadaşlar şu anda gezeceğiz. Yani bu da ekstra gezmek.
Ensar. Ha Ensar. Dolaşıp gezelim. Bak şuradan. Bak şuradan. Ne olur şuradan geçelim. Buradan kolay ya. Kolay kaçıyoruz. Kolay kaçmış oluyoruz.
Arkadaşlar zo zoru başaracağız. Bak şu harbiden şu şuradan
Bak onun nesi zor? Gel abi gel gel. Böyle gelin. Şimdi buradan geçeceğiz. Çok tehlikeli yollardan geçiyoruz şu anda.
nereye oğlum?
Ya gelin siz.
Ben bir şey yapacağım değil mi?
Gel gel vallahi. Şuradan geçelim. Biraz şey olsun.
Nereden?
Kolaya kaçmayalım.
Yani.
Nereden?
Çekiyorum değil mi?
Ay, ay çekmiyorum. Ay çekiyorum.
Çekiyor mu lan abi?
Evet.
Arkadaşlar şu anda zor yoldan geçmeyi tercih ettik. Ama yine zor değil. Biz böyle şeyleri başarırız.
Siz kolaya kaçıyordunuz, ben dedim.
Ha. Bu dedi biz aslında
Arkadaşlar şimdi burada merdiven vardı. Merdiven dediğimiz taşlı merdiven.
benim
Okulumuzun müdürü gitmiş tuğlalarla kapatmış oraya. Biz nasıl çıkalım?
evet arkadaşlar ya. Normalde oradan çıkardık. Aslında orada orası da parkur gibi değil mi?
Adam saat dokuz buçuktan beri burada.
Ha.
Saat yani ne kadar yaptı bilmiyorum. Ben onu beş dakikada yapardım duvar örmeyi.
Arkadaşlar tuğlaya sürdük. Çimen, çimentoları dışına sürdü, ondan sonra boyayı sürdü.
Yürü yürü.
Lan nereye gidiyorsun? Şöyle dön. Şöyle dön.
Nereye?
Şöyle.
Ha tamam böyle.
Ben bir git.
Arkadaşlar
Sen topu tut, top olmasaydı ben geçerdim.
Atayım mı şunu?
Atma.
Kayıtta mı? Tamam. Arkadaşlar burayı zaten biz geçmiştik ama yine de Emir söyledi. Yani geziyoruz şu anda. Biraz aslında parkur değil ama aslında parkur gibi. Ana.
İyi misin Enzo?
İyiyim. Var, var ya, ben video çekerken şurada bir düşmüşüm. Ali de gördü. Of diyorum az kalsın.
Buradan mı düştün?
Yok şuradan şuradan düştüm.
Şuradan.
Allah'tan
Bekleyin lan. Bak şimdi kolay yola kaçacağım. Çekil sen önce. Bak şimdi. Bak bak izle.
İz, iz, izleyiciler de gördü.
Bak bak. Bak şimdi. Bak. Topunuz kaçtan buradan daha çalabilirsiniz.
Aa topları kalktı.
Ben alırım beyler.
Aa, beni çek. Beni çek. Çok. Mesela Emir söylesin. Ne, ne olsunlar kanala, ne olsunlar?
Abone olsunlar.
Arkadaşlar buraya geleceğiz.
Şimdi gidiyor.
Az önce
Aa, yılan var! Yılan var! Arkadaşlar yılan var! Arkadaşlar yılan var! Arkadaşlar!
kaç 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 kaç.
Arkadaşlar kayıtta gözük gözüktü mü bilmiyoruz ama bir yılan var.
Hem de şu kadarcık boyu, şu kadarcık, şu kadarcık.
Şurada, şurada. Evet.
Çalılardan gözükmüyordu.
Arkadaşlar ama biz
Evet şu çalılar.
Ensar gördü. Ben göremedim.
biz gördük arkadaşlar.
Gözü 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 var.
Arkadaşlar biz bütün gün burada Görkem arkadaşlarımızla yani ateş yakıp eğleniyoruz.
Evet.
Arkadaşlar.
Bekleyin bekleyin.
Oğlum kaç kaç. Oğlum Emir topu ver topu. Arkadaşlar yılan gördük.
Arkadaşlar yılan gördük.
Ee, daha ne yapalım oğlum ya? Arkadaşlar yılan yılan ben yılanla savaşacaktım mı?
Ben ısırırdım da şimdi.
<laughs>
Yani.
Isır. Ama ben köpek ısırıyorum.
Arkadaşlar ben Recep
Sen ne diyorsun?
ben <laughs> ben aslında kafasını böyle sallardım Re- Recep İvedik de bunlar dur dedi. Şaka. <laughs> Oğlum var ya ama yılanın boyutunu sen de gördün değil mi?
Evet.
Gel.
Ay, sen görmedin ama değil mi?
Ben göremedim, ben arkadaydım.
E sen kamera arkasıydın.
Ben ben şeyde.
Hadi. Gel.
Evet arkadaşlar, şimdi tek hedefimiz kanala abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz.
Evet. Bunları yapın da bir elli bin olalım ya.
Ya bir yüz bin alalım da şu çocuğa bir plaket alak ya.
Arkadaşlar o kadar sizin için yılan gördük ya. Şurada yılanla savaşacaktım. Bunlar dur dedi. Sizin için her şeyi yaparım.
Arkadaşlar şurada yılan var. Hala gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Ta takipçiler, takipçilerim için yılanla savaşırım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dahaki bölümlerde yılan görmemizi istiyorsanız altı milyon like atarsanız <laughs> olur arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar on bin like gelsin bu videoya. Güzel izlensin bu video, on bin like
Tam on bin.
Ben on bin like fazla, on bin like fazla da en az bir e, yüz like, yüz, yüz like.
gelsin. Bak beş bin geç. beş bini geçsin. Arkadaşlar bu video beş bin, beş bin like'ı geçsin.
Arkadaşlar on milyon like atın.
beş bin like'ı geçsin.
Arkadaşlar
Bak kanala abone olun, bu çocuğu yüz bin yapacağız ya.
bak şimdi bak sen böyle sen böyle dedin. Ata normalde atmaları gerekirken bak normalde videoyu on bin kişi izle, hepsi like atsa on, on bin like olur ama atmıyorlar.
Çok ayıp. Arkadaşlar like atın, o kadar izliyorsunuz, boş geçiyorsunuz, ayıptır ya.
Bak abone abone olmuyor, abone olmuyorsunuz, video izliyorsunuz. O zaman neden video izliyorsun? O zaman video izlemek.
Bak bu çocuğun mesela en fazla izlenmesi kaçtı?
Bir falan. O zaman.
Bin, bin mi?
E işte izlemiyorlar oğlum.
Yok yok, short short short.
Ha shorts.
Diğer her izlenmeye bir...
beş yüz altmış bin falan.
Neyse, o kadar abone olması lazım.
Aslında arkadaşlar üstümü bir göstersene bak, sizin için nelere girdim Allah aşkına.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bana çok bir şey olmadı.
En fazla bana oldu. Sabahtan beri burada çalılarla yüzleşiyorum.
Söylemediniz ki gelin.
Aa, hayır.
Ben full kamera arkasındayım ben. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitti.
Başla.
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz.
Artık elli bin alalım ya. Bu videoya en az e, beş
elli bin like.
beş bini geçsin.
bin, beş bin like, beş bin.
beş bin.
Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar.
beş bin ama
Hakkınızı